Luli.
Karıştırmaca oyunu nasıl oynanır? Sizi çok güldürecek, eğleneceksiniz.
Bay Şaşkın ve Peppy oyun oynuyorlar. Eğleneceğiz biz hepimiz.
Bay Şaşkın. Peppy ile Bay Şaşkın lezzetli bir kemik ve çilekli bir dondurmanın keyfini çıkarıyorlar. İşte Bay Şaşkın'ın tavşanı. Bay Şaşkın ve Peppy yiyeceklerinin tadını çıkarıyorlar ve tavşana da çok güzel bir şey vermek istiyorlar. Söyler misiniz, bir tavşan ne yer?
1, 2, 3 deyince karıştırmaca oyunu başlayacak.
Bay Şaşkın, gördüğünüz gibi tavşanlar dondurma sevmez. Söyler misiniz, tavşanlar ne yer? Bay Şaşkın, ne kadar da karışık bir kafanız var. Tavşanlar kemik de yemez.
Bay Şaşkın'la karıştırmaca oyunu oynadık şimdi.
Söyler misiniz, bir tavşan ne yer ve nasıl yer?
İşte Bay Şaşkın'ın hamağı. Bir hamakla ne yapılır?
Oynayıp eğleniyoruz ve oyunumuz devam ediyor.
<laughs> Bay Şaşkın, ne kadar da komiksiniz. O bir battaniye değil, bir hamak. Söyler misiniz Bay Şaşkın, bir hamakla ne yapılır? Bay Şaşkın, yine karıştırdınız. Bu bir hamak, çadır değil.
Bay Şaşkın'la karıştırmacı oyunu oynadık şimdi.
Söyler misiniz bir hamakla ne yaparız ve nasıl yaparız? Bay Şaşkın ve Peppy oynuyorlar. İstedikleri gibi eğleniyorlar.
Hoşça kal Bay Şaşkın. Hoşça kal Peppy. Yakında görüşmek üzere.
Karıştırmaca oyunu nasıl oynanır? Sizi çok güldürecek, eğleneceksiniz.
Bay Şaşkın ve Peppy oyun oynuyorlar. Eğleneceğiz biz hepimiz.